Adım adım yürürüm bu gri sokakta. Her köşede bir hikaye, dertler tokatla. Gözlerimde umut, cebimde yok para. Ama kalbimle fire yanan bir her sabah. Geceler uzun, dertler hep real. Hayallerim var, başarmak uzun. Yaşamak bir mücadele, her gün bir battle. Sokak bizim okul, hayat bize teacher. Sokaklarda büyüdüm, bu benim home. Yalnızlıkla dost oldum, kafam hep on. Yağmurda yağsa, güneşte doğsa ben yine buradayım. Ruhumla sokakta, betonun üstünde yankı yapar adım. Kaderime küsmedim, ben böyle alışığım. İnançla yürüdüm, içimde strong real. Her darbeye rağmen hala I'm still chill. Kardeşim düşerse kaldırırım yerden. Çünkü biz burada öğrendik gerçek değerden. Dostluk, sadakat, sokakta değer ver. Ve ihanetin bedeli gelecekleri boğar. Sokaklarda büyüdüm, bu benim home. Yalnızlıkta dost oldum, kafam hep on. Yağmurda yağsa, güneşte doğsa ben yine buradayım ruhumla. Gecenin içinde bir yıldız gibi parlarım. Karanlık olsa da asla kaybolmam. Sokaklar bana hem dert hem de yol yapar. Rap benim dilim, bu da benim soul.